Hey ya ben geldim. Bugün sizlerle wasa yapacağız. Vasalara ciddi paralar vermenize gerek yok. Evde de kendimiz yapabiliriz. İlk olarak karıştırma kasemizi önümüze aldık. İçerisine evde bulunan tüm sağlıklı malzemelerden ekledik. Chia, keten tohumu, susam ve çörek otu. Ben baharatlı sevdiğim için baharat da ekledim. Sarımsak tozu, tuz ve köri. Abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum ben bu işlemleri yaparken. Ununu ekledim. Güzelce karıştırıyoruz. Birbiriyle bütün olacak. Dayanışma ruhu lazım. İçerisine bir iki tutam kuru kekik, isteğe bağlı. İsterseniz ekleyip çıkarabilirsiniz evinizde ne varsa. Bu elimdeki kaynar su. Kaynar su olması önemli. iki yemek kaşığı zeytinyağı. Biraz arttırabiliriz isterseniz. Baktım karıştırdım karıştırdım az geldi. Biraz daha ekledim. Bunu da güzelce karıştırıyorum. Sıcak olduğu için elimi sokamıyorum. Çünkü elim yanar. Canım kıymetli. Sonra hafiften sokmaya başladım elimi. Sonra fark ettim ki biraz unu az gelmiş. Biraz daha un ekleyeyim. Bunu da güzelce ekledim. Toplamda bir nokta iki bardağa kadar tekabül ediyor. Sonra rahat edemedim tabii. Beni biliyorsunuz, ben çıkardım tezgahta yoğurmaya başladım. En sevdiğim işlem bu. Yoğuruyorum, yoğuruyorum, stresimden atıyorum. Mutfak bir terapi alanıdır arkadaşlar. Siz de mutfağa girip terapi yapabilirsiniz. Kıvam bu şekilde olacak. Ele yapışmayan sert bir hamur. Ben bunu streçe saracağım şimdi. Hop açtım. Kestim. Ama kesemedim. Şimdi kes ha. Aferin Furki'ye. Güzelce sardım ben bunu. Paketledim yavrucağımı. Bir saat kadar dolapta dinlendirdim. Yağlı kağıdım var iki adet. İlk olarak yağlı kağıdın içerisinde açacağım. Elimize yapışmasını istemeyiz değil mi? Gördüğünüz gibi kıvamı bu. Sert bir kıvamda. Ben böyle uzun yaptım çabucak açabilmek için. Üzerine de koydum yağlı kağıdı. Bastırıyorum hafiften. Düzledim. Biliyorsunuz ki ben bu merdanenin kolunu milföy açarken kırmıştım. Yanlışlıkla damperle geçer gibi geçtim. Damper de ben olduğum için kırıverdim. İncecik yaptım. Göstereceğim şimdi inceliğini. Böyle tam göremediniz sanki. Biraz da yakından göstereyim size. Aynı bu şekilde. Tam bir wasa boyutunda olacak. Biraz şöyle minnak minnak kurabiye kalıplarım vardı. Kurabiye kalıbıyla yapmak istedim. beş on tane böyle yaptım. Tümünden hepsinden birer tane. Ama kalpten iki tane yaptım. Aynı şekilde çamı da görüyorsunuz. Şekilleri verdikten sonra arta kalan kısmı wasa şeklinde keseceğim. üç parçaya kestim. Kalınlığı bu şekilde güzel. İsterseniz küçültebilirsiniz. Toplamda altı adet çıktı. Köşeden kalan kısımları da ne yapacağımı göstereceğim şimdi size. Onlara bir bütün edip çubuk kraker şeklinde yaptım. Annemler çok sevdi. Çubuk krakere benzediğini söyledi. Abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Burada da bir hatırlatma gireyim. İstediğim boyutlarda kestim. Aynen.
Yağlı kağıda serdim. Önceden fırını yüz seksen derecede ısıttım. Çatalla batırıyorum ki hafiften kabarma yapmasın. Orijinal vasalara da benzesin hem görüntü hem şekil olarak. Hafif de tat versin diye birazcık zeytinyağı sürdüm üzerine. Bolca hepsine sürdüm, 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 sürdüm. İsterseniz tuz atabilirsiniz. Ben tuz attığıma sonradan pişman oldum. Birazcık tuzlu oldu çünkü. Tuz atmanıza gerek yok ya da içerisindeki malzemeyi kısabilirsiniz. Sonuç bu. Fırına verdik, çıkardık. Çatır çutur katır kutur bir şey oldu. altı adet çıktı. Bir tane de kalbimiz var. Hepsinin şeklini verdim. Güzelce gösteriyorum size. Sergiyi yaptıktan sonra üzerine birazcık labne süreceğim. Hı hı. Evet, labnemiz. Labneyi açtım. Labneyi BİM'den aldım. BİM'den alabilirsiniz. Kıvamı çok güzel. Güzelce sürüyorum. Üzerine birazcık da kekik sürdüm. Ben bunu katır kutur arkada yedim. Şimdi bir adet kalbimizi gösteriyorum. Ama kalbi çat kırık. Sizin de kalbiniz kırık mı? Birleştiririm ben. Abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi unutmayın.